Değerli arkadaşlar merhaba. Doppler'le alakalı dördüncü örnek sorumuza hoş geldiniz. Ok yönünde hareket eden A ve B gözlemcisiyle hareketsiz sabit frekansa ses üreten ses kaynağı şekildeki gibi düz bir zeminde aynı o ortamda bulunmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Ses kaynağının ürettiği frekansa F dediğimizde A gözlemcisi kaynağa yaklaştığından dolayı frekansı daha büyük, B gözlemcisi kaynaktan uzaklaştığından dolayı frekansı daha düşük bir şekilde algılar. Birinci yorumumuzda A gözlemcisi sesi daha ince algılar. Evet, kaynağa yaklaşıyor, bir doğru. B gözlemcisi sesi daha kalın algılar. O da kaynaktan uzaklaştığı için daha kalın algılayacak. Bu da doğru. A ve B gözlemcisinin algıladığı seslerin hızı aynıdır demiş. Arkadaşlar hız vektörel bir büyüklük. Onun için kaynaktan A gözlemcisine giden hız bu yönde. Yani eksi V hızı dediğimizde yine B gözlemcisine giden hız da bu yönde olduğu için hızının büyüklüğünü aynı algılar deseydi doğruydu ama hızlarını aynı algılar dediği için yanlış arkadaşlar. Hız vektörel bir büyüklük çünkü. dört. A ve B gözlemcisine ulaşan sesin şiddeti aynıdır. Arkadaşlar bakın burada uzaklıklar verilmiş. Eşit uzaklıklarda kaynağa yakınsanız şiddeti daha büyük, kaynaktan uzaklaş, uzaksanız şiddeti daha küçük olarak algılarsınız. Peki şu an bunlar nerede? Eşit uzaklıkta. Eşit uzaklıkta olduğu için halde x kadar x kadar uzakta olduğu belirtilmiş. O halde bunların algıladığı sesler eşit enerjide, eşit şiddette, eşit gürlükte. Niye? Kaynağı aynı uzaklıktalar, eşit uzaklıktalar. Ondan dolayı sesin şiddeti her ikisi için aynıdır. Bu da doğru. Cevap bir, iki, dört şeklinde olmalı diyeceğiz.